Merhabalar arkadaşlar, ben Remax Ada İskenderun'dan Süleyman Mercan. Ee, bugünlerde çok zor günler geçiriyoruz. Hepimiz tabii ki e, evlerimizde hapis gibiyiz ama ne yapalım? Bugünler de çabuk geçecek. Herkese sevgi saygılar. Öncelikle e, evde çalışma sistemini anlatmak istiyorum ben sizlere. Evde e, istediğiniz gibi çalışabilirsiniz. Eğitimler zaten Remax Türkiye tarafından bedava veriliyor. Onlara girmenizi tavsiye ederim. Çok güzel e, eğiticiler yardımcı oluyorlar bize. Barış hocamız olsun, diğer e, hocalarımız olsun. Çok çok güzel faydalı şeyler veriyorlar bizlere. Biz de kendi bildiklerimizi e, onların bilgileriyle eşleştirip daha güzel e, bir şeyler yapmaya çalışalım. Mesela e, mesaj atalım e, dostlarımıza, sevgili arkadaşlarımıza, müşterilerimize bunları her gün arayalım, soralım, e, hal hatır soralım. Bugünler çünkü çok çabuk geçecek bugünler Allah'ın izniyle. Herkes çok çalışması lazım çünkü dijital bir ortama giriliyor. E tabi dijital bir ortamda bizim yabancı olduğumuz bir ortam. Onun için eğitimleri kaçırmamanızı istiyorum. Çok güzel günler bizi bekliyor. Hepinize sevgi, saygı. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Selamlar herkese. Sağ olun. Teşekkür.